Bugün semizotu yatağında fellah köftesi, diğer bir adıyla sarımsaklı köfte yapacağım. Sarımsaklı köftenin sosu için ise domates kullanacağım ama hani yazın yapmıştık ya beraber doğrayıp buzluğa attığımız domatesler vardı. Bunlardan yapacağım. İnanın orijinalinden hiçbir farkı olmuyor o zaman. Ee, lezzeti tamamıyla sanki yaz domatesiymiş gibi olacak. Şimdi ama öncelikle ne yapıyoruz? iki su bardağı bulgurumuz var. Bunu koyuyoruz. Daha sonrasında bir su bardağı irmiğim var. Onu koyuyorum. Burada iki buçuk su bardağı sıcak suyum var. Bunu koyuyorum. Ve şimdi bunu karıştıracağım. Bulgur ve irmiklerim şiştikten sonra diğer işlemlerle devam edeceğiz. Bulgurum ve irmiğim şişti. Karıştırdım. Hafif ılındı da artık, yani sıcak değil. Şimdi bir adet yumurtamı burada üç, üç buçuk yemek kaşığı, üç dört kaşık kadar un, bir adet rendelenmiş soğanım var. Bunu ilave ediyorum. Daha sonra pul biber, kimyon, tuz ve karabiberimi de ilave ediyorum. Ve şimdi bunu güzelce ne yoğuracağım. Birazdan böyle elimle girişip güzelce ne yoğuracağım. Görüşmek üzere. Artık şöyle elimizi güzelce ıslayalım. Daha sonra yoğurduğumuz hamuru şöyle elimize alıp şöyle e, küçük küçük parçalar alıp şöyle sıkıp bir kenara bırakın şu şekilde. Daha sonra bu sıkıp kenara attığımız parçalardan tekrar şöyle elinizi ıslamanız e, şekli doğru vermenizi sağlar. Şu şekilde koyup şöyle yuvarlayın, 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 yuvarlayın. Yuvarlandıktan sonra şöyle işaret parmağınızla şöyle ortaya bir delikçik açtığınız zaman şu şekle ulaşmış olacaksınız. Fellah yani sarımsaklı köftelerimizi şekli bu şekil olacak. Çünkü birazdan hazırlayacağımız domatesli sarımsaklı sos bu e, çukurların içine dolunca enfes bir lezzeti olacak. Bu şekilde yuvarlayıp daha sonrasında şöyle ortasına bastırdığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekli olacak. Evet, gördüğünüz gibi bulgurlarımıza şekillerimizi verdik. Şimdi e, sosu yapma kısmına geçelim. Evet, e, yazın buzluğa koydum domates. Görüyorsunuz hala sert. Ya sadece bıçak işleyecek kadar e, dışarıda bırakıyoruz. Bakın aslında keserken hala o e, sertliğinin sesini duyabiliyorsunuz. Şu şekilde bıçak işleyecek kadar çıkarttıktan sonra şöyle göstereyim yakından da. Bakın aslında hala buzlular. İnanın ne dolap kokusu var e, ne de herhangi bir şekilde sanki şu anda gittik marketten aldık ve domatesi kullandık gibi oluyor. Bunları şimdi bu rondoya atacağım, çekeceğim ve domates sosumu öyle yapacağım. Tavaya aldığımız sıvı yağ şöyle üç dört diş sarımsak ezin. Tek elde çok zor oluyor. Şimdi bunu atıp çevireceğim. Sonra salçasını ekleyeceğim. Sarımsakların güzel kokusu çıktı. Şimdi de bir yemek kaşığı kadar salça ilave edelim. Şimdi de bunu kavuralım.
Şimdi de az önceki doğrayıp şimdi de rondoda çektiğimiz domateslerimizi kavuralım. Bakın hala daha buzlular ama inanın çok lezzetli oluyor. Hiçbir do- dolap kokusu yok. Bu çok gelen. De tuzumuzu ilave edelim. Karıştıralım. Gördüğünüz gibi artık domates sosumuz da hazır. Gayet güzel bir sos oldu. Kaynayan tuzlu suyumuza az önce şekil verdiğimiz e, fellah köftelerini atalım. Bunlar e, haşlanınca zaten suyun üstüne çıkacaklar. Şu anda suyun dibine çökmüşler. Evet, domates sosumuz hazır. Fellah köftelerimiz şöyle gördüğünüz gibi haşlandı. Şimdi bunları bu domates sosunun içine şöyle süzerek, korkmayın hiçbir şekilde dağılma olmayacak. Hiçbir şekilde, çünkü irmiktir, yumurtadır, undur, çok bağlayıcı ürünler. Yaklaşık ben yirmi dakika kadar haşladım. Şimdi bunun içine alıyoruz ve güzelce ne tüm e, şeyi, fellah köftelerini bu domates sosuyla karıştırıyoruz. Fellah köftemizi semizotu yatağında, yoğurtlu semizotu yatağında servis etmeyi düşünüyorum. Mutlaka semizotu yiyin. Çok faydalı bir şey. İnanın ki çok faydalı. Bağışıklık sistemini güçlendiren şeylerden biri. Bol sirkeli suda beklettik, yıkadık. Daha sonra şöyle sarımsak kullanmayacağım. Çünkü fellah köftemde sarımsak var. Sadece bunu şöyle karıştıracağım. Ve birazdan da semizotu yatağında fellah köftemin servis aşamasına geçiyoruz. Semizotu yatağındaki fellah köftelerimiz hazır. Bu şekilde sadece üzerine maydanoz koyarak da yiyebilirsiniz ya da benim gibi semizotu yatağında da ikram edebilirsiniz. Tercih size kalmış tabii ki.